Biraz atraksiyonlu bir başlangıç oldu. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mert Azirelia. Bugünkü videomuzda Diamond Elo'dayız. Sen orada ne yapıyorsun? Bir tane mana akış yüzüğü var bakayım. Diamond Elo'dayız arkadaşlar. Yani abi burada ne oluyor şu anda?
Ben nereden bileyim?
Burada ne oluyor şu anda? Saçma sapan Lulu burada, Kayn burada. Aldın mı onu? Nice. Asist de geldi oradan. Çok güzel oldu. Karşımızdaki Malzahar Diamond arkadaşlar. Bu arada umarım hepiniz iyisinizdir ve umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben iyiyim. Yani saçma sapan bir oyun başladı. Bakalım Malzahar'a karşı ne yapacağız abi burada? Aa, ne oldu? Pink girdi, bir şey oldu. Vuramadım. Pink girdi, bir şey oldu arkadaşlar oraya. Şöyle minyonlara vuracağım. Bir mana akış yüzüğümü alayım ben oradan devam edeyim. Eğri kızart girmediğimiz için bu Malzahar kardeşi dövme şansımız yok maalesef. Burada farmımızı alacağız. Alamadık onu. Vurur musun artık? Teşekkürler. Ben şöyle bir yol izleyeceğim. Küçüklerine direkt düz vuruşla öldüreceğim arkadaşlar. Skill çıkardığımız zaman W'muz maalesef tek atamıyor bu küçüklere. Ama minyon kaybediyoruz böyle de. Gıcık oluyorum abi şu Malzahar'lara, gerçi ciddi anlamda gıcık oluyorum. Tamam, bunu da aldık. Güzel. Bir mana akış yüzüğü tetiklemek istiyorum senden. Şöyle yapamadık. Tamam. Böyle düz vuruşla vuracağım. Bir mana akış yüzüğümü alayım. Tamam. Devam edelim. O ona kule vuracak. Onu ben alacağım. Onu da ben alacağım. Şunu almam daha worth benim için. Ups, alamadık. Tamam, devam edelim bakalım. Burada lane'i itmeyeceğim. Teleportla geri gelecektir zaten. Olabildiği kadar minyon kaybettireceğim. Yani çok böyle agresif bir oyun geçti şu anda. Çok da konuşamadım. Devam edelim bakalım. Devam edelim bakalım. Yani adam hiçbir şey yapmıyor abi. Sadece skill'e basıyor ve tüm koridoru üstüme yıkıyor. Takas girme şansım da kalmıyor. Yapmam gereken küçüklerinden ekstra altın almak.
O gitti. Tamam, bunu da aldık. Şu anda gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Emin olabilirsiniz. Malzahar'la eşit farmdayız şu anda. Şöyle saçma bir şampiyonla. Bunu deyince arkadaşlar kızıyorlar. Kızmayın arkadaşlar. Ben sadece karşımdaki rakiplere kızıyorum. Siz cansınız. Yani ya ben buna kızmayayım da ne yapayım abi? Utanmasa öldürecek, şuna bak. Burada base'e basıyoruz. Yani buraya gelemem, canım çok kötü. Ne yaptın sen? Eko. Aa, yetişemem oraya. Böyle base'ini bozmaya çalışabilirim ama minyonlar bana vuracak, canım azalacak bedavadan. Şöyle bir bakalım. Yok. Adam boşuna diamond değil abi. Ta dibe gitmiş oradan. Teleportla geri geldi. Şu anda 5 CS diff atmış bize. Saçma karakter. Devam ediyoruz. Yardım da nereye yardım? Nereye yardım abi? Nasıl edebilirim ki sana yardım? Malzahar koridoru bana yıkarken. Ya mümkün değil. Bunu bilmen gerekiyor. Bunu bilmen gerekiyor abi. Abi şuna bak, hiçbir şey yapmadan adam koridoru mahvetti ya. Yani karşımda Malzahar gibi rakip varken ben buradan kıpırdayamam arkadaşlar maalesef. Bundan hak yüzü alayım senden. Abi saçma çara bakar mısın? Hiçbir şey yapmadı. Burada ölmem herhalde. Öleceğimi düşünmüyorum. Tamam. Uzadık buradan. Direkt base'e basıyorum abi. Yani bassam buraya yetecek bu adam. Tamam. Asistimizi aldık. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sıçrası da gitti. Yani Malzahar'a karşı yapabileceğimiz en fazla bu. Yani en azından ölümcül tempo oynarken bu şekilde oynayacaksınız. Birebir de kafa kafaya takas gireyim derseniz geçmiş olsun abi. Boş yere kaybedersiniz. Şu an CS'de eşitiz. Bizim için muazzam senaryo bu. Bot yatacak mı orada? Bir şeyler oluyor ama. Bugün arkadaşlar konumuz şu. Ben size söylemeyi unuttum. CHOVY'nin Azir build'ini deneyeceğim. Bayağı Rylai'li. Güzel bir build olduğunu düşünüyorum. Deneyeceğiz bakalım. Deneyip göreceğiz. Güzel mi değil mi? Yani Chovy falan yapıyorsa bir bildiği vardır diye düşünüyorum. Yani bu burada ne yapıyor abi tam olarak?
Güzel hasar. Güzel hasar. Sen daha değer mi? Çok fazla şey atıyorsun ya. Seni susturacağım abi. Seni susturacağım. Beyin bırakmadın çünkü adamda. Ciddi anlamda beyin bırakmadın yani. Sen ne yapıyorsun orada kardeşim? Sıçran yok. Hayırdır? <laughs> Güzel, güzel denk geldi abi. Tamam. Lane'i elimize aldık şu anda. Hızlı bir şekilde mızrakları saplamaya devam ediyoruz abi. Buradan bir de plaka alabilir miyiz? Ya oraya gelsem bir şey yapamam. Devam edelim bakalım. Yani sen direkt nasıl dönüştün abi? Dakika 9 ya. Dakika 9'da dönüşen bir Kayn var. Bu bela demek. Bildiğiniz bela demek. Adam net bir şekilde mahvedecek oyunu, onu söyleyeyim. Bayağı zorlanacağız alırken. Kazansak bile bayağı zorlayacak bizi. Burada base'e basıyorum. Hızlı bir şekilde Nashor'umu bitirip geri geliyorum. Çayınızı kahvenizi alın arkadaşlar. Güzel bir maç olacak gibi. Ben çoktan aldım. İçiyorum. Burada bir şeyler oluyor ama oraya ben yetişemem. Oy. Aynı anda atmaları güzel oldu. Aynı anda attılar. Hayır. Bırak beni. Ya Allah seni kahretmesin ya. Şu Nunu'lardan nefret ediyorum abi. Gerçekten nefret ediyorum ya.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim.
Burada plaka sökmek için TP attım. Belki sökebiliriz. Deneyelim şansımızı abi. Bak yine buraya gelmiş Nunu.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Lan bitten. Aa, teleportumu boşa attırdı, görüyor musun adam? Güzel kestik burada. Tereyağından kıl çeker gibi ama. Ya bu Kayn bela abi. Direkt 2-1 olmuş adam. Dediğimiz gibi bize bela olmaya başladı bile. Yani Kayn sıkıntı olacak, orası kesin. Buraya yürüyor ama yürüsün abi. Ben burada hemen hızlıca koridorumu iteceğim. Bayağı zor maç geçiyor şu anda. Bayağı bayağı zor maç geçiyor. Tamam, bota gitmiş abi. Şöyle duracağım eş ultisi yememek için. Bunu şuraya bıraktım. Sağdan vuruyorum. Bak yine Nunu gelmiş.
Annenin
Bacaksız ya.
Tamam, durun bakalım. 113 CS'teyiz. 10 114 CS'te, helal olsun kardeşe. Gerçekten helal olsun abi. Tamam, sıçrasını aldık burada. Vur. Vur ona, vur ona. Biraz sıkıntı abi. Skill'im gelse bir şeyler yapacağım ama. Nice. Çok güzel oynadık abi orayı. Bırak lan beni artık. Şu polimorf yüzünden öldük abi. 10 saat polimorfta kaldım ya. Devam edelim bakalım. İkinci item burada. Riley gidiyoruz. Geçmedi abi, geçmedi. Malzar burada bedavadan kasıyor. Devam edelim bakalım buradan hızlı bir şekilde. Riley'm de bitti. Riley'nin mantığı sanıyorum kayıtlamak için arkadaşlar. Aynı zamanda skill'lerimizi atınca dodge'lamamaları için. Tamam, kalkanını bozduk. Tamam. Ölmem herhalde burada. Yani zahmet oldu. Kayn buraya gelir mi abi? Kayn biraz sakat bir oyuncu çünkü. Kayn ölüymüş. Devam edelim. Nunu buraya gelir değil mi? Lulu buraya gelecek herhalde. Ah be, ah be abi. Tamam, bu kuleyi al abi o zaman. Tempo verelim takımımıza. Gayet güzel. Devam edelim. Burada 3. item Zhonya gitmişler ki Zhonya mantıklı. Çünkü çok fazla böyle yakalayan şampiyon var bize. Ashe'tir, Kayn'dir. Aynen kral. Tamamen Junk'la alakalıdır. Ama ölümcül tempo aldığım için Mundo'ya kafa tutabilirim şu anda. Aynı zamanda slow'umla kite da yapabilirim. Yetişebilir miyiz kuleye? Yok. Buraya gelir mi? Şöyle bir deneyim şansımı bakayım. Ölümcül tempo hazır der susarım abi. Mundo'nun ultisi falan kurtarmaz yani.
FF niye veriyorsunuz? Ayıptır sorması. Kayn doğmadan şu kuleyi alır mıyım? Bence alırım ya. Bence alırız abi kuleyi. Tamam. Buradan middeki farm'a gideceğim. Sal abi, sal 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 sal. Middeki farm'ı aldım. Buradan bota doğru bir inelim. Yampiri'ye bak nasıl saklanıyor. Bunu da aldık. Her şeyi alıyorum abi haritada. Bu maçı gerçekten taşımak istiyorum çünkü. Şöyle iteyim. Adamlar buraya gelmek zorunda kalsınlar. Manam yok ki abi. Gelsem ne yapacağım ben oraya? Tamam. Nice. Oğlum mahvettik lan burayı. Çok güzel ulti geldi orada ondan falan. Adamlar mahvoldu abi. Kuleyi de alalım burada. Diamond Elo'yu mahvettik abi. Base'e bastım ben. Rabadon'um bitti çünkü. Direkt Rabadon alacağım. Direkt şuraya TP'mi attım. Hızlı bir şekilde XP'mi kasıp 16 olmak istiyorum. 16 olduğumuzda askerlerimiz hepsine birden aynı damage'i vurduğu için çok güçleneceğiz. İnanılmaz güçleneceğiz. Yani bir Rabadon diff attık. Yani bir item demeyelim. Bir Rabadon diff attık. Devam edelim bakalım. Burada minyonları alacağım. Daha sonra adamın jungle'ını alacağım. Her şeyi alıyorum abi haritada. Gördüğüm her şeyi alıyorum. Buraya gelir mi diye bakıyorum da Malzahar gelmedi. Bizi gördü mü acaba? Riley güzelmiş. Riley'i beğendim. Adam askerlerin menzilinden çıkamıyor. Sanıyorum bu yüzden aldılar. Çok güzel abi. Çok güzel. Devam edelim. Ben burada base'e basacağım. Burada base'ime basacağım. Zhonya'mın alt eşyası da bitti. Onu da alacağım abi. O da bana geliyor bak direkt gördüğü gibi. <laughs> Zhonya'mız da bitti şu anda. Yani Zhonya'nın alt eşyası da bitti. Fenayız. Fenayız yani. Tek sıkıntın Lulu. Abi çok abidik gubidik yerlerde ultiler atıyor. Ay ultiyi çok kötü attım bu arada. Rezalet ultiydi. Bu arada ben Riley'e bayıldım. Riley'e bayıldım. Adam kaçamıyor abi askerin menzilinden. Tamam. Ben burada yakalandım mı? Ona da slow attık. Tararım ben oraya. Tararım tararım tararım. Gerek kalmadı bile. Taramama. FF geldi abi. Şu an FF patladı bak. 10'a 4. Gel gel baron gel baron gel baron gel.
Tamam. Oy oy oy. Hasara bir bak. Sen beni kesemezsin kral. Boşa uğraşma. Sana Zhonya bile basmayacağım. Biraz fenasal oynamış olabiliriz orayı. Direkt geldim abi. TP'mi attım. Geliyorum. Nice. Bir hasara falan bir bakmak istiyorum abi. Eko'ya vereceğim. Ornn'a vereceğim. 37k hasar, 15k gold'la birinci olmuşuz. Hem hasarda hem altında birinci olmuşuz. Karşımızdaki Malzahar'ı göstereyim şöyle size. Adam elmas arkadaşlar. Bilginiz olsun. Karşıdaki 5 rakibin 3'ü elmas bu arada. CHOVY'nin build'ini denemiştik. Benden tam puan aldı. Öyle söyleyeyim. Çok beğendim çünkü Rylai'nin slow ile beraber adama WQ attığınızda adam askerlerin menzilinden çıkamıyor ve tüm hasarınızı yemek zorunda kalıyor. Bayağı hoşuma gitti. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Azir mainler varsa bunu deneyebilirler. Umarım faydalı olmuştur. Umarım keyifli olmuştur. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.